Bu topraklar asırlar boyunca adaletin ve merhametin yurdu olmuştu. Birlikte yaşamanın, saygının ve birbirini sevmenin diyarıydı. Bin yıllardır bolluk ve refahın adıydı. Ama bugün adalet unutuldu, kalkınma durduruldu, vicdan susturuldu. Zengin kaynaklarımız var ama insanlar yoksul. Büyük şehirlerimiz var ama içinde huzur yok. Her gün umudu biraz daha tükenen milyonlar. İşte biz bu gidişe dur demek için buradayız. Çünkü biz inanıyoruz. İnsanca yaşam ancak saadetle olur. Bir ülke düşünün. Kendi ayakları üzerinde duran, kendi kaynaklarını kullanan bir ülke. Ekonomisi dışa bağımlı olmayan, kalkınması özgür olan bir ülke. Biz tam bağımsız Türkiye için çalışıyoruz ve biliyoruz ki tam bağımsız Türkiye ancak saadetle olur. Bu ülkenin gençleri yarını inşa edecek en büyük gücümüz. Onların hayalleri bizim geleceğimiz. Biz herkesin eğitimde ve fırsatlarda eşit olduğu, hayallerin gerçekleştirildiği bir Türkiye için çalışıyoruz. Görüyoruz ki huzurlu yarınlar ancak saadetle olur. Hayal değil, hedef. Huzurun, refahın ve kardeşliğin hüküm sürdüğü bir Türkiye. Mazlumların umudu, zalimlerin korkusu olan bir Türkiye. Bütün bunlar bizim elimizde. Biz daha önce olduğu gibi yine müreffeh bir Türkiye için buradayız. Ve biliyoruz ki müreffeh bir Türkiye ancak saadetle olur. Türkiye yeniden ayağa kalkacak. Adaletiyle dünyaya örnek olacak. Yeni bir dünya ancak Türkiye'nin öncülüğünde kurulacak. Biz hazırız. Siz de hazır mısınız? Bu ülkenin tek umudu milli görüştür. Yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünya ancak saadetle olur.